Yapılan bir araştırmada yeni bir ilişki türü e, oluştu. Situationship diyor gençler buna artık, yeni kuşak.
Hı hı.
İlişkiler haliyle birikerek bir deneyim haznemiz var. Onlarla ilerliyor. Haliyle bir sonraki ilişkiye e, bu deneyimlerimizden ya da travmalarımızdan da diyebiliriz burada. Bunları taşıyarak da ilerliyoruz.
Çabuk kopan ilişkiler dedik ama bir de tam tersine bağlılığın çok yaşandığı, bağımlılık derecesinin de çok yüksek olduğu ilişkiler de var.
Hı hı. Bağlılık aslında istediğimiz bir şey ilişkide. O cepte olsun.
Hı hı.
Ama bağımlılık kısmı evet, kişinin öz saygı, öz değer, özgüven gibi kavramlarda bir düşüş var. E, o tarafları mutlaka ama mutlaka geliştirmesi, çalışması gerekir.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Birbirinden değerli konuklarımızı stüdyomuzda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz da psikoterapist Fundem Ece olacak. Konu başlıklarımız ise ilişkiler, sosyal medya ile birlikte ilişkiler acaba yavaş mı ilerliyor, hızlı mı ilerliyor? Hepsini Fundem Hanım'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gayet iyiyim.
Sizi gördüm, ben daha iyi oldum bu arada.
<laughs> Ben de sizi iyi gördüm.
Çok güzel bir enerjiniz var.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
O öyle geçiyor insana.
Çok incesiniz.
Nasılsınız ilk olarak bunu sorayım. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Biraz yoğun ilerliyor. Sonuçta hizmet verdiğimiz insanlar, insanlıkta gitgide aslında hem kaygıları artıyor ama bir yandan illaki kaygıların artması beklenmiyor. Bilinçli insanlar da çok fazla bu konuda ülkemizde de yayılmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Yani ben evet bir psikoterapi desteği almalıyım deyip adım atan, bilinçli ilerleyen kişilerle karşı karşıyayız. Ondan yapılacak çok iş var. Ama biz elimizi taşın altına koyuyoruz.
Hı hı.
Her zaman için üretmeye devam ediyoruz. Sizinle de birlikte devam ettik buna.
Evet. Gerçekten çok özel ve e, önemli bir iş yapıyorsunuz. E, açılışta da söylediğim gibi ilişkileri konuşalım dedik. İlişkiler evet sosyal medya ile birlikte çok kolay ulaşılabilir hale geldi insanlarla iletişim kurabilmek. Ama kurduğumuz ilişkilerde kısa süreli genele baktığımız zaman tabii ki herkes için bunu söyleyemeyiz.
Hı hı.
Peki artık uzun ilişki göremeyecek miyiz? Ne, nedir bunun sebebi? Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Evet, aslında dediğiniz gibi e, sosyal medyadan hızlı bir şekilde ulaşılıp hızlı bir şekilde tüketilen ilişkinin de hızlı bir şekilde bitmesi birazcık böyle bir öğrenilmiş çaresizlik gibi diyebilirim.
Hı hı.
Ama tabii bu illaki böyle mi oluyor? Hayır, istisnalar da var.
Tabii.
Gayet işte tanışıp işte aplikasyonlardan olsun, sosyal medya üzerinden olsun, sonrasında çok güzel ilişkiler yaşayan çiftler de var burayla ilgili. Ama tabii sırf bu tarafa odaklanamıyoruz. Daha çok yoğunluk dediğiniz gibi hızlı tüketim kısmında.
Hı hı.
Hatta yani işte geçenlerde yapılan bir araştırmada yeni bir ilişki türü oluştu. Situationship diyor gençler buna artık, yeni kuşak.
Hı hı.
Daha aslında durum ilişkisi, yani iyi, keyifliyse ilişki devam ediyorsa, ortak paylaşımlar varsa devam edelim ama, e, işte bir süre bu geçici bir dönemlik bir ilişki ama daimi olmayacak. Bunun sonrasında bir evlilik olmayacak. Birbirimize böyle sözler vermiyoruz. Herkesin sorumluluğu kendine. Bireysel alanların daha inşa edildiği bir kısım. Neden? Çünkü E, sosyal medya hesapları bireysel değil mi? Yani işte e, siz kendinize bir hesap açıyorsunuz, partneriniz kendine bir hesap açıyor.
Evet.
E, ama tabii bir de ikinizin isminin yan yana yazdığı hesaplar var.
Ya evet.
Bunlarda azalmalar var son yıllarda. Yani herkesin daha bireyselleşmeye başladığı, sosyal medyanın da getirisiyle birlikte hızlı bir şekilde ulaşılabildiği ve artık insanlar şunu da biliyor.
Hı hı.
Yani eskilere de atıfta bulunalım. Eskiden ne olurdu? Ya tamam işte katlanıyoruz. Hani dışarıdaki evdekinden daha mı iyi sanki deyip devam eden ilişkiler vardı.
Hı hı.
Ama artık insanlar ben niye buna katlanayım ki?
Evet.
Ee, işte neden sessiz kalayım ki? Çünkü neden? Daha artık sosyal medyada da işte paylaşılan reels'lar olsun, e, gönderiler olsun, işte hikayeler olsun, işte kendi değerini bil kısımlarını vurguluyoruz bir yandan. İşte e, bazı şeylere e, aman kendini ezdirmeler, böyle kamu spotu değerinde sürekli paylaşımlar var.
Hı hı.
Ama tabii şey kısmı atlanılıyor. İyi de bir ilişki emek gerektiriyor. Yani tamam, evet, kendi değerini bil, aman kendini ezdirme. Tabii ki ama bunu konuşabilmek. Yani işte bunun yanı sıra bir ilişkinin devam edebilmesi için açık iletişim kurmak gerekiyor. Bu illaki romantik ilişkiler değil, arkadaşlık ilişkisinde bile ikimiz üzerinden örnek verelim.
Hı hı.
İki iyi arkadaş olalım. E, diyelim ki ters bir şey söyledim ve bu beni incitti. Ben bunu içimde biriktirirsem daha olur ve hiç beklemediğin bir yerde kahveyi neden döktüğünden patlayıp arkadaşlığımız bitebilir. Ama ben sana aynı anda desem ki ya Melis, bu dediğim beni üzdü. Böyle böyle hissettirdi bana. Hani bunu böyle yaptığında işte ben kendimi çok değersiz hissediyorum. Nasıl değiştirebiliriz bunu? Sen benim için değerlisin diye konuşmaya başlasak bir çözüm üretmeye başlayacağız.
Hı hı.
Hatta bir krizi de atlatmış olacağız birlikte ve ilişki daha da uzun süreli, hatta perçinlenerek ilerleyecek.
Hı hı.
Ama artık e, pek fazla partnerlerde tahammül yok ve bir şeyler için emek vermek gerekiyor karşılıklı olarak.
Hı hı.
Ekelim ki birlikte biçelim e, mantalitesinden de uzak kalınabiliyor.
Hı hı.
Buralar işte o biraz önce bahsettiğin e, neden bunlar kısa sürüyor?
Hı hı.
Neden sosyal medyadan tanışmalarda hızlı bir şekilde tüketim oluyor? Bunların biraz cevabı diyebilirim.
Hı hı. Evet, nedenlerinden bahsettik ama psikolojik açıdan baktığımız zaman bir birey olarak nasıl hissediyor karşı taraftaki kişiyle de acaba bu kadar kolay vazgeçebiliyor? Bunun altında neler yatıyor olabilir?
Evet. Yani tabii e, diyelim ki e, şu andaki partnerinden önce üç kişiyle daha birlikte oldun. İşte birisiyle iki sene birliktelik yaşadın, birisiyle bir sene, birisiyle belki beş sene.
Hı hı.
Tamam mı? Hani Birisiyle altı ay fark etmez süreler. Çünkü hani sürede içerisindeki deneyimle ölçülebilen bir şey değil. Yani az görüşüyorsundur ya da altı aydır ama Allah'ın her günü görüşüyorsundur. Haliyle çok yoğun yıllarca ilişki yaşamış gibi hissedersin o partnerinle.
Hı hı.
Burada tabii ne oluyor da o kopuş oluyor? Karşı taraf ne hissediyor? İşte bir yerden sonrasında ya bu tükendi, E, bu kadar emek verildi, işte süreler e, geçti, geçti, geçti. E, ama önceki ilişkiler de duruyor orada.
Hı hı.
Yani onun deneyimi, örnek veriyorum ki ilişkinde çok baskı yapan birisiyleydin.
Evet.
Sonrasında o kadar baskı yapmayan, daha rahat olan birisiyle bir arada oldun.
Hı hı.
Bir sonraki ilişkide çok rahatlık sana e, zarar vermeye başladı. Sonrasında gittin, e, bu sefer bir dakika ya biraz daha sahiplenici bir figürle olayım dedin.
Hı hı.
Sonra çok sahiplenildi.
Deneme yanılma, evet.
Dedi ki yani işte neden işte bu ceketin bu kadar kısa, müdahale ediyor diyelim ki. Bu kadar baskıya ben gelemem dedin. Sonra rahat bir, o çok rahat geldi falan. İlişkiler haliyle e, bahsettiğim o yani gördüğünüz gibi birikerek bir deneyim haznemiz var. Onlarla ilerliyor. Haliyle bir sonraki ilişkiye e, bu deneyimlerimizden ya da travmalarımızdan da diyebiliriz burada. Bunları taşıyarak da ilerliyoruz. Yani birisi dediğinde belki o ceket biraz çok kısa olmuş Melis. Aslında daha farklı bir kombin yorumu yaparken bir anda hemen eski ilişkindeki baskı gördüğün durum sende çağrışıyor olabilir.
Hı hı.
Yani tetiklenen durumlar olabiliyor haliyle, ilişki deneyimleriyle bir sonraki ilişkiyi yaşamamız da oluyor ve bunları taşıyoruz. Bunları da ayrıştırmak için psikoterapi desteği şart. Bunun altını çizmem gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kişinin farkında olabilmesi için, kendisiyle yüzleşip tabiri caizse çuvaldızı batırabilmesi için bunları yüksek sesle yargılanmayacak birisiyle konuşma ihtiyacı var. Bu da terapist haliyle. Peki karşı taraf bu tepkileri aldığında ya yeter artık hani sen de karışıyorsun, siz erkekler böylesiniz deyip ilişkiyi bitirdiğinde ne hissediyordur partnerin? Bir dakika ya ne oldu şu anda? Yani o kişiden kişiye tabii ki değişir hissettikleri ama ben bu kadar emek veriyorum, güzel gözükmesini istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Ama bana böyle bir tepki veriyor. Belki değersiz hissedecek ya da yetersiz hissedecek. Ben ne yapamıyorum ki onu elimde tutamadım, kaçtı gitti, neyi göz ardı ettim diyecek. Ya da tam tersi öfkelenecek belki, diyecek aman yani bu ilişkide e, o kadar zaten emek vermemi gerektiren bir ilişki değilmiş. Hep kendisi, hep kendisi diyecek.
Hı hı.
Kişiye göre haliyle bunlar ya da işte aa, küsecek artık ilişkilere, hayal kırıklıkları çok yaşamış üst üste.
Ben diyecek tamam yalnızlığıma çekiliyorum.
Hı hı.
Kişiden kişiye değişebilir bu duygular diyebilirim.
Evet. Şimdi geçmiş ilişkilere baktığımız zaman aslında güven sorunu da ortaya çıkıyor. İlişkilere baktığımız zaman bir güven problemi var. Az önce bahsettiğiniz gibi bunların başında kıskançlık geliyor, karışmalar ya da acaba aldatılma korkusu da olabilir. E bunlar da tabii ilişkileri etkileyen faktörler.
Hı hı.
Bunlar da sizin yine söylediğiniz gibi travmalar üzerine kurulu bir ilişkiye başlandığında belki böyle tepkiler verilebilir. Son zamanlarda ilişkilere baktığım zaman ilk e, benim gözlemlediğim, evet, ilişkilerin kısa sürmesi ama aynı zamanda çok büyük bir güven korkusu da var karşı tarafa.
Evet, evet. Çünkü o kadar fazla yani e, ben bile o kadar şeyi takip etmiyorum. Daha çok takip ettiğimiz şeyler karşımıza çıkıyor ya sosyal medyada algoritma gereği.
Hı hı.
İşte ben psikolojiyle ilgili şeyler e, takip ediyorum ya da dans e, videolarını çok severim, Latin dansları videoları o karşıma çıkar falan ama magazin karşıma çıkıveriyor.
Hı hı.
Ee, hani böyle oturup da magazin çok okuyan birisi değilimdir. Ama hep magazin karşıma çıktığında da şunları görüyorum. O şununla şunu yapmış, arkasından bunu çevirmiş. Peki şunlar ne oldu gibi. Şimdi e, çok güzel bir çift görüyoruz, idol belirliyoruz. Ay diyorum harika. Yani bu isim bak tamam yani ilişkiye tutunmam için çok önemli bir şey diyorum diyelim ki.
Hı hı.
Sonrasında bir bakıyorum ki o onu aldatmış ya da o onun işte arkasından iş çevirmiş, işte aileler yüzünden çatışma olmuş falan. Ne oluyor? Orada idol belirlemiş, takip eden kişi ki bu magazin konularını daha çok okuyan birisi olduğunu düşünürsek daha çok karşısına çıkacaktır haliyle.
Hı hı. Hı hı.
E, diyor ki bir dakika, e, benim partnerim de bana bunu yapabilir. Yani tutup buradaki ünlü olan kişi bile bunu yaşıyorsa ki daha göz önünde, daha kameralar karşısında dikkatli olması gerekiyor. Aynı şey benim de başıma gelebilir. Bu sefer e, tabiri caizse didiklemeye başlıyor. Yani diyor sen ne yaptın? Niye geç kaldın? Niye konuşmadın? E, biraz daha aslında şüpheci bir taraf ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü neden?
Hı hı.
Görülen örnekler, sağlıklı ilişki örneklerinin sayısı günümüzde azalmaya başladı.
Maalesef.
Yani birbirine saygı duyan, işte birlikte ilerleyen, gelişen, birbirini aslında her haliyle kucaklayan partnerleri çok az görmeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Bir de uç bir tarafı sormak istiyorum size. E, çabuk kopan ilişkiler dedik ama bir de tam tersine bağlılığın çok yaşandığı, bağımlılık derecesinin de çok yüksek olduğu ilişkiler de var.
Hı hı. Evet. Ee, burada istersen şeyi ayırt edelim. Bağlılık ve bağımlılık kısmını.
Bağımlılık, evet, çok iyi olur.
Bağlılık aslında istediğimiz bir şey ilişkide. O cepte olsun.
Hı hı.
Ama bağımlılık kısmı evet. Yani e, şu oluyor. Yine kriz yaşanıyor bu ilişkide. Burada da ayrılık yok. Biraz önce dediğiniz gibi ama ne var?
Hı hı. Evet.
Bağımlılık var. Yani sürekli şu sorular geliyor. Ya Fundem Hanım bu alışkanlıktan mı o zaman böyle oldu? Ya ben ne olursa olsun işte gururumu yerler altında, ayaklar altına serip Ee, yine de buna katlanıyorum. Ee, ben ama onsuz yapamayacağımı da düşünüyorum gibi.
Evet.
Burada ne peki etmen? Ee, kendime sormuş oldum <laughs> soruyu ama buradaki etmen e, kişinin birey olarak tek başına zaman geçirmesiyle ilgili meseleler var. Yani burada özdeğer kavramı devreye giriyor.
Hı hı.
Öz saygı kavramı giriyor. Yani öz kendi öz kişinin. Ya da özgüven kavramı devreye giriyor. Neden? Çünkü eğer kişi kendisini bir birey olarak değerli hissetmiyorsa, ben partnerim olmadan da ilerleyebilirim. Bunu ben zaten kendim yaparım. Ben böyle de değerliyim. E, ama tutup da bana partnerim hakaret edemez. Hayır.
Tabii.
E, burada bunu bana yapamaz. Yani burada beni değersiz kılıyor. Bana bir şiddet uyguluyor, psikolojik şiddet.
Hı hı.
E, İlla ki fiziksel şiddet olmasına gerek yok. Şiddetin birçok türü var. Bunu bana yapamaz diyemiyorsa kişi, buna rağmen katlanıp ilişkisine devam ediyorsa, o biraz önce konuştuğumuz bağımlı ilişki ise, evet orada e, kişinin dediğim gibi öz saygı, öz değer, özgüven gibi kavramlarda bir düşüş var. E, o tarafları mutlaka ama mutlaka geliştirmesi, çalışması gerekir.
Hı hı. Ben ilişkilerle ilgili merak ettiklerimi sordum. Sizin son olarak tavsiyeniz, önerileriniz varsa da alabilirim.
Tamam. Ee, bu konuşulacak tabii çok konu var ilişki olunca.
Çok konu var aslında, evet.
E, ama ilişki e, illaki aynı kişi olmak değil. E, iki farklı kişinin birlikte aynı yolu e, birlikte geliştirerek yürümesi. O yol işte çamurlu da olabilir, e, dikenli de olabilir ama e, o dikenleri ayıklayıp e, çamurlara bir yol yapıp sonra çiçekler ekip o güzel kokuları da almak da birlikte mümkün deyip toparlayabiliriz istersen.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ediyorum, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Haberler nokta com'da bugünkü konuğumuz psikoterapist Fundem Ece oldu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.